Evet değerli izleyenler, bugünkü konuğumuz AK Parti Trabzon Milletvekili Adayı Yılmaz Büyükaydın. Türkiye 14 Mayıs'ta seçime gidiyor. Sayın Büyükaydın'la Trabzon'a vaatlerini, seçim çalışmalarını konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Büyükaydın.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Öncelikle biz sizi tanıyoruz ama kısaca siz bir izleyenlere kendinizi tanıtın isterseniz.
Hay hay. 1967 Trabzon Merkez doğumluyum. İlk orta öğrenimi Trabzon'da. Liseyi Trabzon Ticaret Lisesi'nde birinci sınıfı başlayıp daha sonra Gümüşhane Ticaret Meslek Lisesi 3, 2 ve 3. sınıftan okuyarak lise öğrenimimizi orada tamamladık. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum. Ağırlıkta Trabzon merkezde ticari faaliyetlerde bulunan bir ailenin çocuğuyum. Gıda sektöründe yaklaşık 30 yıl üzerinde olan şirketlerimizin sahibiyim. Gıda sektöründe ticaret yapıyorum. Trabzon, Ankara ve İstanbul'da da buna benzer iş yerleri, faaliyetlerimiz var. Çocukluğumuzdan beri futbol içerisinde olan birisi olduk. Uzun yıllar bir futbol yaşantımız oldu. Amatör ve profesyonel futbol oynadık. 5 yıl amatör, 4 yılda profesyonel. İlk profesyonellik hayatını Akçaabat Sebatspor'da yaşadık. Bir dönem futboldan sonra ticari hayatımızdaki işimize geri dönerek devam ettik. Aktif olarak sporun birçok kademesinde futbol oynadığımız bütün kulüplerin hemen hemen hepsinde de yöneticilik ve başkanlık yaptım. 2010-13 dönemlerinde Trabzonspor Yönetim Kurulu'nda, daha sonraki dönemlerde Trabzonspor'da sportif direktörlük anlamında futbolda devam ederek en son geçmişte de 2019-2022 yıllarında da Türkiye Futbol Federasyonu'nda yönetim kurulu üyesi, başkan vekili ve icra kurulu üyeliklerinde de görev aldık. Bu dönemde nasip oldu. <laughs> Tekrar Trabzon'da milletvekili adayı olduk. AK Parti'de uzun kurulduğundan beri uzun süre bir geçmişimiz var. 2005-2008 yıllarında Merkez İlçe'de başkan yardımcılığı, 2009 yıllarından sonra da 2011'e kadar da Merkez İlçe Başkanlık görevini üstlendik. O dönemde partimizde önemli bir misyon olarak Trabzon belediye seçimlerinde Merkez İlçe Başkanı olarak aktif bir rol aldık. Biliyorsunuz büyükşehir olmamıştı Trabzon. Büyükşehir olmadığı için de bütün ağırlık merkez olarak bizim sırtımızdaydı.
Biz o günkü şartlarda bütün partimize gönül veren büyüklerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, teşkilatlarımızla önemli bir çalışmaya imza atmıştık. Takdir edersiniz ki Türkiye'de Trabzon seçimi bir milat olmuştu. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nden o dönem geri alınan tek belediye seçimi Trabzon'du. Ve bu seçim kitaplarda da o günkü yerini almıştı. Partide böyle bir görev bizden istendikten sonra tabii partiden kopmadık. Sürekli içinde olduk ama aktif olarak görev almamıştık. Tabii dediğim gibi çeşitli görevler olunca da en sonunda Futbol Federasyonu'ndaki görevimizden ayrıldık. Biraz işimize dönelim derken şimdi tekrar bu arenada yolumuza devam edeceğiz işte.
Siyasetin içinde. Nasıl oldu bu süreç? Biraz biz medya olarak sürpriz gördük çünkü isminiz ön planda değildi çok fazla.
Sağ olsun Cumhurbaşkanımızın bize tenzipleri, parti büyüklerimiz ve bizi tanıyan insanların da şehirdeki iletişim ağında insanlarla olan diyalogumuzdan dolayı böyle bir görevi kabul etmemizi ve bu görevde de aktif rol almamız istendi.
Listeler açıklandıktan sonra ertesi gün hemen sahaya indiniz. Sahadaki yansımalar nasıl?
Çok iyi olumlu şeyler alıyoruz çünkü en azından bu şehir spor şehri olduğu için geçmişte de demek ki insanlarda bir nebze de bir iz bırakmışız ki sağ olsunlar bize karşı ciddi bir olumlu teveccüh gösteriyorlar. Onlara bir kez daha teşekkür etmek lazım burada. Tabii siyasi iktidarlar, siyasi partilerde uzun süre soluklu olan işlerde iyi ve kötü şeyler her zaman olmuştur. Bazı insanlar da olumsuzlukla etki bırakmış olsa bile bundan sonra ne yapılabilecekleri anlamında biz de onlara bir nebze yaklaşıp güven verebiliyorsak çok olumlu tepkilerle ilerliyoruz diye düşünüyorum.
Bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Benim gördüğüm öyle ama tabii bunu derken insanlarla tekrar iç içe olmak, onlarla ulaşabildiğimiz kadar ulaşmak bizi daha artı farklı yerlere getireceğine inanıyorum ben. Bu da şunun için, çünkü zaman çok kısa.
Evet.
İlk defa böyle bir seçimde bu kadar kısa süreli bir zamanda sahaya çıkmak çok kolay değil. Bu sahada mücadele edeceğiz. Ulaşabildiğimiz kadar insanlara ulaşıp dokunabildiğimiz kadar dokunmaya çalışacağız. Mutlaka geçmişten gelen içerilerde insanlarda burukluklar, sistemler olabiliyor. Bunlara saygı da duyuyoruz. Çünkü dediğim gibi yani bir takım şeyleri yaparken bir takım şeyler de elinizde istemeden olmadan ulaşamadığınız hedefleri, koyduğunuz hedefleri başaramadığınız zaman da insanların beklentisi. Tabii Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde çok büyük bir hedefler oldu. Yani geçmişte hedef koyduğumuz, düşünüp başaramadığımız birçok şeyin artık geride kaldığını, bu ülkenin daha üst levele atladığı için artık beklenti çıtaları da yüksek insanlarda. Ona ulaşamadığınız, eksik kaldığınız yerde bu burukluk ister istemez oluyor. Ama bu dönemden sonra onları toparlayıp inşallah gerçekleştirip vatandaşlarımızın da memnuniyetini sağlamak, üst düzeye çıkarmak, hizmet yolunda devam etmek istiyoruz.
Hizmet yolunda devam diyorsunuz. Şöyle bir sorun mu diyelim, vatandaşın serzenişi mi diyelim, ekonominin durumu partinizi zora sokabileceği söyleniyor sandıkta. Bu konuya yorumunuz ne sizin?
Şimdi tabii şöyle, bu ülke, bu coğrafya malum Türkiye coğrafyası geride bırakacağımız bu yıl 100. yılını kutlayacağımız Cumhuriyetimizin 100 yıllık döneminde dahi inanılmaz derecede bazı şeylerle karşı karşıya kaldı. Bu dönem içerisinde yaşadığımız ülkenin birçok vadelerden atlattı. Yani bir takada bir taraftan güvenlik sorunu, PKK sorunu, bir taraftan ülkenin yaşadığı Allah bin yıllık bir tarih, geçmişe baktığınız zaman böyle bir büyük felaket yaşamadık. Büyük felaketler, sıkıntılar çok alanda tabii ülkemizin yaşadığı problemler oldu. Bundan dolayı da beklentileri tabii insanların bazı beklentileri ekonomiye de dayanıyor. Doğal olarak katılıyorum. Enflasyonun belli bir dönemde hızlı artışı, çıkışı, satın alma gücünde vatandaşlarımızın herkes cebindeki paranın karşılığına bakıyor. İstediği derecede, istediği imkanlar da olamayınca bu bizim vatandaşımızı mutlaka insanımızı bir anlamda sıkıntıya sokabiliyor. Ama buna adımları her geçen gün atılıyor. Bakıyorum yani çok kısa sürede kaç yıl içerisinde asgari ücret nereden nereye geldi, emeklilere ödenecek maaşlar belli bir yerlere getirdi. Bunlar yeterli midir? Belki yeterli olmaz ama daha da artacaktır. Ama dünya genelinde baktığınız zaman dünyada bir ekonomik tablo var. Küresel ısınmadan kaynaklı, ekonomiden kaynaklı, Türkiye'de yaşanan birçok sorundan kaynaklı ve dünyada yaşanan sorunların bir nebze bizim ülkemize de yansımasından dolayı tabii bu noktada sıkıntılar var. Bunları biliyoruz. Ben de ticaretle uğraşan bir vatandaş, bir arkadaş olarak bu işin içinde olduğum için bunları çok rahat görebiliyorum. Ama bunlar dünyanın her ülkesinde şu anda var. Enflasyon bugün Amerika'da da ciddi derecede var, Avrupa'da da var. Onun için genel dünya konjektüründe küresel bir sorunla karşı karşıya ülkemiz. Bundan biz de belli oranda nasibimizi almışız ekonomi anlamında. Fakat bunların da adım atılarak bir plan doğrultusunda mutlaka yapılması ile ilgili çözüm önerilerine gideceğiz.
Şehirdeki en büyük sıkıntı ne sizin gördüğünüz?
Benim gördüğüm şu, geçmişten beri bu şehirde yaşadık, bu şehrin evladıyız. Trafik ve ulaşımla ilgili ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Tabii burada önemli adımlar atmak lazım. Önemli adımlar atılmasıyla ilgili şehrimizin sorunlarını bildiğimiz için mutlaka bunlara bir şekilde basmak zorundayız. Benim gördüğüm en önemlisi buradan kaynaklanıyor. Yani ulaşımla ilgili veya şehrimizin ana arterlerindeki yol güzergahındaki bir rahatlatmakla ilgili bir çözüm düşünmek gerekiyor diye.
Spor alanında bu şehir geçmişten beri çok ciddi derecede ön planda olmuştur. Ciddi yatırımlar, tesisler almıştır. Kısmi de olsa yine mahalle semt sahalarımızla ilgili tabii arazi ve arsa sıkıntısı yaşadığımız için belki bunlara çözüm üretilip gençlerimize yönelik artık insanları biraz daha buralarda spor yapmaya itmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Spordan söz açılmışken Trabzonspor'un durumunu da soralım. En son soracaktım ama.
Yani şöyle, Trabzonspor tabii bizim en büyük marka değerlerimizden birisi. O takımın altyapısında futbol oynayan, yöneticilik yapmış bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Tabii uzun yıllar sonra bir şampiyonluk bu şehre ister istemez çok, bu şehrin ve bu kulübün dünya genelindeki taraftarına bir nebze olsun ciddi derecede içeride baskıladığı bir duyguları dışarı atarak en azından bir onu sağlamış oldu şampiyonluk. Bizim için çok önemliydi. Fakat şampiyonluktan sonra süreci bence çok iyi yönetemediğimizi düşünüyorum. Şampiyonluk sürecinden sonra süreçle ilgili yapılan organizasyonunu iyi yönetemediğimizden dolayı bugün bizi bir takım sıkıntılara, futbol anlamında da ekonomik anlamda da kulübü ciddi derecede bir darboğaza soktuğunu düşünüyorum. Tabii buradan bir an önce en kısa zamanda sıyrılıp çözüm düşünmek lazım. Bunun için de gayretli olduklarını düşünüyorum. Trabzonspor Başkanımızı ve yönetimimizi ziyaret ettiğimizde de onlardan da aldığımız geri dönüşümlerde ciddi bir gayret içindeler. Uğraş veriyorlar. Artık tabii bu tablolar büyük tablolar. Ekonomik anlamında, finans anlamında ciddi derecede kulüplerin finansa ihtiyacı var. Ama asıl sebep bu tabloyu oluşturmadan önce plan program yapmak, doğru bir sistem üzerinde ilerlemek. Biz bunu başaramazsak bir taraftan sportif başarısızlık, bir taraftan ekonomik anlamda da kulübü çok zor süreçlere sokarız diye düşünüyorum.
Peki 14 Mayıs seçiminde Erdoğan bir sıkıntı yaşar mı sizce?
Ben bu ülkenin bir Cumhurbaşkanımızın bu ülkeye vermiş olduğu hizmetlerden dolayı, yapmış olduğu adımlardan dolayı, 20 yılın üzerindeki bir iktidar dönemindeki gayretlerinden dolayı ben çok yaşayacağını düşünmüyorum. Ama seçimlerdir bu. Seçimlerde mutlaka her şey karşınıza çıkabilir. Ama inandırıcılığı olan bir liderimiz, dünya bazında güvenilir olan bir liderimiz olduğu için aynı zamanda da bazı coğrafyalardaki olan güvenilirliği Türk coğrafyasında olsun, Orta Asya'da olsun, Rusya'daki bugünkü savaşta arabuluculukta olsun, dünyaya kabul ettirmiş bir liderimiz olduğu için ben bütün vatandaşlarımızın da bunu göreceğini düşünerek çok fazla sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Bir sıkıntı olmaz diyorsunuz.
Olmayacağına inanıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle de. Çünkü bugüne kadar yapılanları bu insanlarımız da görüyor. Mutlaka eksikler var. İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi ekonomide bilmem nerede ama Ülkemiz geçmişte bunların daha büyük, daha farklı hasarlı olanlarını yaşadı. O günden bugüne geldiğimiz zaman bugün satın alma gücünde belli bir vatandaşımızın mutlaka sıkıntılarını görüyoruz ama hala da bir üst level'da insanların ihtiyaçlarını ve yaşam tarzlarını da görüyoruz. Yani ülkenin belli sıkıntıları mutlaka gündemde. Onun için ben bunları sağduyusuna inanarak ülkemizdeki vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanımıza kesinlikle bir vefa olacağını düşünüyorum.
Peki vekil sayısı ne olur?
Öncelikle mevcudu mutlaka korumakla ilgili birinci misyonumuzun bu olduğunu düşünüyorum. Önce mevcudu koruyacağız. Bunun üzerinde çalışmalarımızda, gayretimizle daha üst rakamlara çıkmak öncelikle hedef olacak bence.
Çalışma
Zaten bu şehrimizin 6 tane milletvekili var. Buradan dolayı 4-1-1'di geçmişte olan, biz mevcutu koruyup ama 5 ve 6'ya talip olduğumuzu şimdiden net ortaya hedef koymamız lazım. O misyonu da üstlendik. Çok da iyi bir takım kaptanımız var. Sayın Bakanımızın bu ile verilmesi bu şehrimiz için inanılmaz derecede bence olumlu bir pozitif yansıma yapmıştır. Çünkü icracı bakanların en önemli yerlerinden birinde görevli Ulaştırma Bakanımız. Bugün Ulaştırma Bakanımızla beraber bu şehir ve bu şehrin bir evladı o da olduğu için biraz zorlayacağız bakanımızı. Şehrimizin eksikleri için adımları inşallah atacağımızı düşünüyorum. O anlamda da hedefi şöyle koymak lazım. Ben her zaman doğru adımlarla olaya bakış açısıyla yön veririm kendim adına. Mevcut 4 vekilimizi koruyup ama 5-6. sıradaki arkadaşlarımızı da yukarıya taşımakla ilgili ne gerekiyorsa bütün gücümüzle, takım kaptanımız Sayın Bakanımızla birlikte bunu Allah'ın izniyle başarmaya çalışacağız.
son söz olarak ne söylersiniz?
Son söz olarak şöyle söyleyeyim. Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Biz bu şehrin evladıyız. Bu şehirde doğduk, büyüdük. Birçok tarafını, ticari tarafını, spor tarafını, her tarafını daha çok dokunmuş bilen birisiyim. Allah nasip eder, bize teveccüh verirse halkımız tarafından gösterilirse inşallah şehrimize kazandırmamla ilgili şehrimizin sorunlarını adım adım çözebilecek bir imkan, fırsatı yakaladığımız zaman da bunu gerçekleştirmek için azimle çalışacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyenlere de mutlu günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.